Olası bir erken seçimde Erdoğan mı Mansur Yavaş mı?
Beni bu simide muhtaç edenler utansın. Benim oğlumun, on bir yaşındaki oğlumun geleceğini çalanlar utansın. Erdoğan'ın karşısında senin mikrofonun aday dahi olsa kesinlikle mikrofonunu tercih ederim. Erdoğan ismini gördüğüm zaman otomatik olarak televizyon kanallarını değiştirmekteyim. Şalterlerim atıyor, tansiyonum çıkıyor, bilinmeyen hastalıklarım ortaya çıkıyor. Erdoğan deyince aklıma tamamıyla beni bitiren, Murat'ı yok eden, Murat'ı sefalete iten bir adam aklıma geliyor.
O yüzden Mansur Yavaş.
Kesinlikle Mansur Yavaş. Bir şey değil.
Abim Erdoğan mı Recep Tayyip Erdoğan mı Mansur Yavaş mı?
Abi şimdi Recep Erdoğan, tabii Recep Erdoğan da şey ama oradaki yaşlandı yani.
Evet. Kimi destekleriz?
Şimdi Mesut'u destekleyeceğim ama orada şey, baksana bu hadise medise şeyler çıktı, bilmem ne çıktı, para şeyler var, fuzuli şey harcamışlar. Bilmiyorum yani kime vereceğiz yani. Ha.
Yine gönlümüzde Erdoğan geçiyor mu?
Erdoğan geçiyor tabii.
Yine veririz.
Yine de verir inşallah. Tamam mı?
Sağ ol abi. Olası erken seçimde Erdoğan mı Mansur Yavaş mı?
Erdoğan derim. Ya şimdi yirmi beş yıllık bir tecrübe var. Bir konuşma kültürü var. Ee, gelmiş geçmiş Türkiye'deki diğer Cumhurbaşkanı veya adaylarının konuşma kültür kabiliyeti e, çok zayıf. Adamın konuşması e, bir Cumhurbaşkanı seçildiğinde bütün dünya Cumhurbaşkanları Ankara'ya geliyor. Cumhurbaşkanı konuşması, seçilmiş konuşmasını yapmasında herkes mikrofondan, televizyondan dinlemiyor. Bütün ülke Cumhurbaşkanları Ankara'ya geliyor onu dinlemeye. Niye? Adamın konuşma kültürü var. Hani burada e, particilik, siyasi bir tarafa da Recep Tayyip Erdoğan'ın konuşma kültürüne bütün dünya liderleri hasta olduğu için e, evet e, biz de hastayız.
Biz de hastayız.
Onun yüzünden e, olası bir seçim değil. Yani Türkiye yerin dibine de girse Recep Tayyip Erdoğan'dan şaşmayız.
Sonuna kadar.
Sonuna kadar şaşmayız.
Son nefesime kadar Erdoğan.
Son nefesine kadar Recep Tayyip Erdoğan. Her ne olursa olsun dünyanın sonu.
Diyoruz ki olası bir erken seçimde Erdoğan mı Ma- Mansur Yavaş mı?
Erdoğan kazanır. Adam gibi adam.
Evet. Ondan dolayı.
Heh.
Hiç pişman olmadık mı? yirmi iki senedir veriyoruz.
Hiç pişman olmadım. Doğru yoldayım elhamdülillah.
Teşekkür. Erdoğan mı Mansur Yavaş mı? Olası bir erken seçim olsun.
E, ben şu anda kendim Vanlıyım da ben buraya gezmeye gelmişim. Ama ülkemiz için şu anda profile baktığımız zaman Erdoğan'ın daha aktif olduğunu ben diye düşünüyorum. Çünkü e, siyasetle, siyasetlerine baktığımız zaman, bu Orta Doğu konjektürüne baktığımız zaman çok tehlikeli bir süreç yaşıyoruz. Etrafımızda dört bin yani savaş içerisinde. E, iyi kötü yani elbette bu insanın da eksiği vardı. Yani biz dört dörtlük bu ülkeyi yirmi yıl iki yıldır yönetmiş diye E, diyemeyiz de yani. Her insanın bir eksiği artısı olur da ama bu ülkemiz için şu anda bu coğrafyada bu e, olan savaş kısmında Erdoğan'ın daha aktif olduğunu diye düşünüyorum ülkemiz için, milletimiz için.
Desteklersin.
Desteklerim yani hayırlısı. Yani e, dünyayla A B diyor, dünya lideriyle alakası yok. Yani şu anda şeye baktım, sisteme baktığımız zaman, profillerine baktığımız zaman ülkeyi yönetecek kişi şu anda Recep Tayyip Erdoğan olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür.
Ben teşekkür ederim.
Abim, olası bir erken seçimde Erdoğan mı Mansur Yavaş mı?
He?
Erdoğan mı Mansur Yavaş mı?
Erdoğan ya.
Neden Erdoğan?
Ya Mansur Yavaş ne ki ya Allah Erdoğan, Erdoğan dünya lideri ya.
Evet.
Dünya lideri ya. Erdoğan ile Mansur Yavaş bir mi ya?
Olmaz diyor.
Olmaz ya.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ ol abim. Evet, devam edelim. Abim merhaba. Abim, Recep Tayyip Erdoğan mı Mansur Yavaş mı? Olası bir erken seçim olsa.
Ben hiçbirini de istemiyorum.
İstemiyorsun.
Ha.
Sağ ol abi. Siz abim Erdoğan mı Mansur Yavaş mı?
Efendim?
Recep Tayyip Erdoğan mı Mansur Yavaş mı?
Erdoğan.
Neden abi?
Şimdi istikrarlı bir gidiş var yirmi yıldır. Yani bundan öncekiler e, henüz tecrübeleri yok.
Evet.
Onların.
O yüzden tecrübeyi verelim diyorsun.
Evet, tecrübe verelim.
Ki olası bir erken seçimde Recep Tayyip Erdoğan Mansur Yavaş mı?
Recep Tayyip Erdoğan kimdi?
yirmi iki yıldır ülkemizde.
Ha evet evet doğru. Ben Mas- Mansur. Mansur diyorum he.
Evet, neden Mansur Yavaş?
Bu sevmedim, istemiyorum, o kadar basit yani. O birini seçiyorum. Ben
Sağ ol abi. Abim, olası bir erken seçim olsa Recep Tayyip Erdoğan Mansur Yavaş mı? Kimi değer?
Vallahi
Erdoğan.
He.
Neden?
Hep yirmi sene doğru çalışıyor. Memleketin her şeyini yaptı.
Evet.
Tamam mı?
Memnunuz diyorsun.
Memnunuz Allah'a şükür.
Evet.
seviyoruz.
Siz de mi?
Ben de seviyorum.
Emekliler memnun mu?
Emekliyiz işte. Ya memnun
Hepimiz, ben de emekliyim. Memnunuz.
Evet.
ne yapalım, memnun de, sabrediyoruz.
Sabır diyoruz.
Allah Allah büyük, yılbaşına doğru inşallah daha büyük işler olabilir.
Evet. Ne kadar olması lazım?
Teş Vallahi en azından asgari ücreti geçmesi lazım.
yirmi bin.
Yani yirmi asgari ücret kaç olursa o kadar olması lazım. Bizimkiler düşük.
Evet.
Yani şu, yani yirmi beş olması lazım.
yirmi bin. Peki on beş olursa ne olur?
yirmi beş. yirmi beş.
Olmazsa da yine reis diyoruz.
Ne yapalım başka? Ver istemesek ne? Bak C H P'nin içinde hemen hemen karıştırdılar işte.
Evet.
Bir o bir o hemen Cumhurbaşkanı için bir karman çorman oldu ya. Bir düzenli bir şey yok ki.
Evet.
Yani yok, adam yok düzenli verecek.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Siz abim.
Yok, yok.
Erdoğan mı Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Neden?
Bunlar bitirdiler memleketi, bir şey kalmadı.
Emekliler memnunuz diyor.
Hayır yok canım, ne memnunu ya. Hepsi açlıklar, nefesleri kokuyor.
Evet.
Böyle şey. Cahil milleti böyle.
Dediler ki soğan ekmek yeriz, reisi yedirmeyiz diyorlar.
Yok, yedirirler, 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 yedirirler.
Peki Mansur Yavaş mı İmamoğlu mu aday olmalı?
İkisini hangisini tercih ederse vatandaş o olsun.
Teşekkür ederim.
İkisi de düzgün insan.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Tamam, ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Abim diyoruz ki olası bir erken seçimde Erdoğan mı Mansur Yavaş mı?
Erdoğan. Gidiyor baksana duruma iyi yani. Durumlar iyi.
Evet. Var mı bir neden?
Durumlar iyi. Durum, durumlar iyi. Durumlar iyi.
Değil mi? E memnun değiliz diyor emekliler.
Evet evet. Eskisi e, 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 biz özel zamanda gördük kemer sıka sıka.
Evet.
Ya yaş yetmiş. Biz neler gördük, Ecevit'te gördük. İyi yani, çok şükür iyi.
Sağ olun.
Türkiye iyi yerlere geldi.
Sağ olun. Teşekkürler. Abim diyoruz ki Recep Tayyip Erdoğan mı Mansur Yavaş mı? Olası bir erken seçim olsa kimi destekleriz?
Vallahi Mansur Yavaş derim.
Nedeni var mıdır?
Nedeni Türkiye Cumhuriyeti'nin e, kurucusu, yani onu herkes onu istiyor. Onu istediği için millet ona alışmış.
yirmi iki yıldır Erdoğan diyor abi. Millet Erdoğan'a alışmış.
Vallahi ne bileyim artık yani bu millet kimi Erdoğan diyor, kimi Mansur Yavaş diyor.
Ben Mansur Yavaş diyorum.
Aynı aynı.
Teşekkür ederim.
Aynı.
Sağ olun.
Sağ ol, sağ olun.
Ablam Recep Tayyip Erdoğan Mansur Yavaş mı?
Recep Tayyip Erdoğan. Seviyorum adamı.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Hanımefendi merhabalar. O, diyoruz ki olası olası bir erken seçimde Erdoğan mı Mansur Yavaş mı?
Erdoğan.
Teşekkür ederiz. Sağ ol ablam. Abi merhaba. Olası bir erken seçimde Erdoğan mı Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Neden?
Biz şu anda yoklukla gerçekten yani ben iş arıyorum şu anda.
Evet. O kadar.
Memleketten gelmişim.
Kötü durumda mıyız abi?
Tabii ki canım, ben emekliyim ama emekli maaşı ben
E, senden önce demesi Erdoğan iyi durumdayız dedi.
öyle diyor ama öyle değil yani. O göründüğü gibi değil yani.
Değil diyor.
Yok.
Teşekkür ederim.
Kesinlikle.
Olası bir erken seçimde Erdoğan mı Mansur Yavaş mı?
Nasıl?
Erdoğan mı Mansur Yavaş mı? Kimi destekleriz?
Ben Mansur Yavaş'ı derim.
Mansur Yavaş, Mansur Yavaş.
Öyle öyle. Çok seviyoruz. Onun için tutuyoruz.
O yüzden. Peki İmamoğlu Mansur Yavaş kimi tercih edersiniz?
İkisini de tercih ederim.
İkisi arasında birini seçseniz İmamoğlu.
İmamoğlu. Tabii.
Ama Mansur Yavaş da olsa olur.
Olur tabii.
Tabii tabii tabii.
Siz de mi Mansur Yavaş?
Ay evet evet evet.
Evet.
Biz biz C H P'liyiz oğlum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkürler. Evet devam edelim.
Ondan oy ve C H P'den başka oy verilmez artık. Bak bu ekonomiye, bak bu insanlara. Önce bir değiştirmek lazım. Değiştirdikten sonra onları da görelim.
Evet.
Görmek lazım. Görmeden ne değilim.
Evet. O yüzden Mansur Yavaş.
Yani ona mı vereceğim, buna mı vereceğim değil. Öyle bir güzel insana vermek lazım ki güzelliğe çıkarsın.
Çağ atladık diyorlar.
Ne atladı? Bak ne atladık sor.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bazı şeyleri düşünüp de yalan yaparak konuşmamak lazım artık.
Ben senden önceki yer öyle dedi ablam, ben demedim.
Doğruyu görmek lazım. Doğruyu görmek lazım. O bu değil. Suçlamak da iyi değil. Ama doğruyu yapacak ki doğru görelim. Çünkü çocuklar bak herkes yalancı oldu.
Ablam Mansur Yavaş mı İmamoğlu?
Ben İmamoğlu diyorum.
Ama Mansur Yavaş da olsa İmamoğlu.
İmamoğlu diyorum. Çünkü doğruyu görelim artık.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Abim merhaba. Abim Erdoğan mı Mansur Yavaş mı?
He?
Erdoğan mı Mansur Yavaş mı?
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Erdoğan.
Neden abi?
Erdoğan diyorum.
Tek cevap. Başka bir şey yok.
Evet. Yok.
Neden siz? Sonuna kadar.
Erdoğan. Aynen Erdoğan.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ ol abim.
Sağ olun, kolay gelsin.
Teşekkürler. Abim diyoruz ki olası erken seçimde Erdoğan mı Mansur Yavaş mı?
Ya de boş ver AK Parti artık. Her de şey Mansur Yavaş.
Neden abi?
Kaliteli insan doğrudur.
Peki abim bir soru daha sorayım. Gel abi. Olası bir erken seçimde Erdoğan mı Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş güzel.
Evet.
İmamoğlu'ymuş, İmamoğlu'ymuş yok yani.
Peki Erdoğan Mansur Yavaş?
Mansur Yavaş.
Erdoğan İmamoğlu?
Yok, İmamoğlu yok. İmamoğlu.
Erdoğan'a verir miyiz?
Erdoğan'a vermem.
İkisine de verme.
İyi, Mansur Yavaş'a veririm.
Sade Mansur Yavaş.
Evet.
Erdoğan mı Mansur Yavaş mı?
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Ya ben daha yeni geldim buraya. Birkaç günden beri izliyorum milleti. Ha, Erdoğan'ı bu kadar kötüleyen kişiler ya diyor, soruyorum, durumunun hep hepsinin iyi olduğunu söylüyorlar. Neden yani Erdoğan'a karşılar? Ben onu anlayamadım bir türlü.
Nankörlük var diyorsun.
Aynen. Bir şey değil.
Sağ ol abim. Abim olası erken seçimde Erdoğan mı Mansur Yavaş mı?
Onu söylemeyelim ya.
Tamam abi. Peki İmamoğlu mu Mansur mu?
Kolay gelsin. E, İmamoğlu olsun.
Sağ ol abi. Sağ ol. Abim merhaba. Abim son soruyu da size soralım. Diyoruz ki olası bir erken seçimde İmamoğlu şey Erdoğan mı Mansur Yavaş mı?
Abi Erdoğan ya yayınlayabilirsen Erdoğan abi. Abi yayınla abi bak bu pahalılıkta her şey çok hareketli bak görüyorsun.
Yayınlayacağım abi. Evet. Evet.
Ha yayınlama. Yayınlama.
Yayınlayacağım gel abi. Seni yayınlayacağım abi. Sağ ol. Senle de yayını kapatıyorum. Teşekkürler.